Herkese merhaba. Tarafını Seç serisinde bu hafta biraz farklı bir karşılaştırma yapacağız. Bu haftaki karşılaştırmamızın özelliği aynı gruba ait, halka açık ve aynı sektörde faaliyet gösteren iki şirketin karşılaştırması olması. Bu özelliklerin dışında bu iki şirketin aynı gruba ait olması, şirketlerin yönetimsel stratejileri açısından da benzerlik göstermelerine sebep olacağından bu benzerliklerin borsadaki teknik görünümlerine de nedenle etki edeceğini göreceğiz. Tarafını Seç serisinde bu hafta inşaat sektörünün en önemli tedarik kalemlerinden olan çimentonun hem rakip hem kardeş iki oyuncusu olan Akçansa ve Çimsa'yı inceleyeceğiz. Analizimize ilk olarak Akçansa ile başlıyoruz. Hisseye ilk baktığımızda Şubat 2022'de başlattığı hareketini güzel bir trend hareketine çevirdiğini görüyoruz. Bu tarihten itibaren teknik anlamda en sevdiğimiz formasyonlardan olan yükselen trend hareketini simetrik bir kanal içinde geçiren hissede geçtiğimiz aylarda kanal yukarı yönlü kırılmış. Ancak teknik anlamda özellikle dikkat çekmeye çalıştığımız filtre kuralına uygun kapanışlar gelmemesi sebebiyle burada bir boğa tuzağı oluşturan hisse tekrar kanal içine dönüş yapmış ve kanal üst bandından alt bandına doğru gevşemiş. Hisse için yakın çekimde baktığımızda bizi karşılayan iki kritik rakam görüyoruz. İlk etapta kanal alt bandı olan ve aynı zamanda stop loss seviyesi olarak da kullanılabilecek olan 123,30 seviyesi. Diğer rakam ise hem kanal üst bandı olan hem de direnç seviyemiz olan 190,20 seviyesi. Bu seviyeler kanal içi destek ve direnç seviyelerimiz olmakla beraber aynı zamanda kırılım yönüne göre bize bu aralık kadar marj açacak seviyeler olması nedeniyle de dikkatle takip etmemiz gereken seviyeler. Hisse için kısa vadede short trade'in sağlıklı olduğunu, long pozisyonlar için ise 123,30 seviyesinin mutlak stop loss seviyesi olarak kullanılması gerektiğini söyleyebiliriz. Rakip koltuğunda oturan kardeşi Çimsa'ya baktığımızda ise burada da hissenin 2021 Aralık ve 2022 Temmuz döneminde yatay bir bantta hareket ettikten sonra Temmuz 2022 itibariyle başlattığı hareketini yükselen trende çevirdiğini ve eş zamanlı olarak da bir kanal yapısı oluşturduğunu görüyoruz. Hisse aynı zamanda bu kanal yapısı içinde bir de yükselen üçgen formasyonu oluşturmuş ve yükselen üçgeni kırarak tekrar kanal üst bandına gitmiş ve kırdığı bölgeye tekrar onay almak için gelmiş. Teknik görünüm olarak kanal üst bandı ile kanal içinde oluşturduğu formasyonun onay bölgesinde yer alan hissede karşımıza tek bir rakam çıkıyor. Hem hissenin yukarı yönde ivmelenerek kanal üst bandına hareketlenmesi hem de formasyonun onaylanması için korunması gereken ve kırılması halinde ise mutlak olarak stop loss yapılması gereken seviye olarak tek kural 33,10 seviyesi üzerinde kalmak.
Bu seviyenin korunması halinde hisse kanal üst bandına doğru ivmelenecektir. Hisse için short pozisyonların riskli olduğunu ancak 33,10 seviyesinin ise mutlak stop loss seviyesi olduğunu söyleyebiliriz. Burada yapılan analizler yatırım tavsiyesi içermemektedir. Sizler de analiz etmemizi istediğiniz hisseleri lütfen yorumlar kısmında belirtiniz. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.